Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Hastane çantası videosuyla bu sefer karşınızdayım. Ee, ben çekmeyi geciktirdikçe içim pırpırdı ve gerçekten de şu an geceden beri sancı çekiyorum ve hastaneye gitmek üzereyiz. Son kontrolleri yaparken hem çantamı açtım hem bir kurcalayayım bir bakayım diye hem de size hastane çantamda neler var hepsini göstereyim istiyorum. Ee, daha önce de söylemiştim, çok çok böyle abartılı her şeyi fazla fazla almıyorum. Çünkü şehir dışında bir doğuma gitmiyorum ya da yurt dışında gitmiyorum. Evimden on beş dakikalık bir hastane mesafesi var. O yüzden eşim arabayla gidip gelip eşyaları alabilir. Ee, ama ben yine de lazım olacağını Eymen'den bildiğim kadarıyla size de göstereyim istiyorum. Bir de işte internetten baktım, Eymen'den hatırladıklarımla beraber hepsini göstereceğim. Ee, ben şimdi hepsini şöyle poşetlere koydum. Kilitli poşet. Ikea'nın poşeti değil bu, şey normal buzdolap poşet, şey kilitli buzdolap poşeti diye geçiyor. Ee, bu Coroplast'ların en büyük boyundan. İçinde on tane var. Onu alırsanız gerçekten şöyle kocaman ve çok da iyi tutuyor. Ee, bunların içinde ne var? Siz beş tane almış olmam lazım. Hepsini göstereceğim. Bir tane çorap, bir tane eldiven, şapka, e, alt ayaklı alt pijaması, atleti, üstüne zıbını ve en altında da bezi var. Ee, yani bir şey olduğunda bu şekilde e, verilecek ki e, ilk başta bunu giydireceğimi planlamıştım. O yüzden böyle direkt bunu vereceğim. Ama ben de tulumlu bir set olarak var. Hepsinde aynı. Sadece bunda şapka yok ve çorap yok ayaklı olduğu için. Yani dedim tulum bu, çıkarken belki giydirirsem ince diye. O yüzden bunda yok. Bakın şöyle mesela şapkalı. Her şeyle bu da aynı şekilde. Bütün set halinde. Bir tanesi hariç hepsinde set var. Bu da öyle bakın mesela. Her şeyle, şapkasıyla, eldiveniyle set halindeler. Bu da öyle mesela. Bu da tulum şeklinde. Ama bunun da şapkası, eldiveni, çorabı <laughs> her şeyle beraber var. Ee, kaç tane almışım? bir, iki, üç, dört, beş. Evet, ben de beş tane hatırlıyorum. beş set kıyafet aldım. Ee, biri çıkarken, biri orada giyilecek. Bir şey olursa diye üç tane de yedek var. Hepsinde beziyle, çorabıyla, hepsinde ayrı ayrı var. Çünkü e, karıştırılsın istemiyorum ama ekstradan tabii ki yani bir tane bez yetmeyeceği için şöyle set halinde bez aldım. Set dedim yani böyle poşete koydum. E, iki, dört, altı, on iki tane de bez almışım ekstradan. Bunların içinde olan bezler hariç. Onun dışında şöyle üç, altı tane müslin aldım. Şu penye olanlardan. Şurada da müslin olanları var. Ağız mendili aldım. Hani üstümüze de alabiliriz. Ağzını da sileriz diye. Yere falan düşerse diye bu kadar aldım. Yoksa o kadar çok almanıza gerek yok tabii ki ama yere düştü bir şey oldu diye aldım. Sonra iki tane müslin battaniye aldım. Bunları da fazla almamın nedeni bir tane penye olarak aldım ki Adana şu anda çok sıcak. Temmuz iki. Bu arada iki Temmuz'dayız. <laughs> Tam da doğum zamanım. İzlediğinizde anlayacaksınız. Ee, şöyle iki tane müslin e, örtü aldım. Ya üstüne örtebiliriz. Yere değer bir şey olur diye bunlar var. Bir tane de böyle battaniyesi var. Orada da sıcak olacağı için belki e, verirken hani bebeğe ilk zaman veriliyor ya, müslin verebilirim diye düşündüm ama soracağım.
Ona göre vereceğim için ikisini de böyle ekstradan yaptım. Sonra hmm, bir tane tokam da şurada kalmış. Şu pamuğu aldım. Baby Me'nin. Eymen'de ben hep bunu kullandım. Islak mendil kullanmadım. Yine kullanmayacağım. Yine bunları kullanacağım. Orada hemen böyle şeyde muslukta ıslatıp sileceğim. Her zaman öyle yaptım. <laughs> Yine öyle yapacağım için bunu aldım. Islak mendil kendimizin kullanması için alacağım ıslak mendil var ama şu anda içeride, onu unuttum. Ama normalde onu da çantaya atacağım. Yani sağ solu sileriz, elimizi falan sileriz diye aldığımız bir şey. Ama bu Eymen için. Onun dışında şu Depend'lerin e, kilotlarından aldım kendim için. E, içinde on tane var ama Eymen'de hatırladığım kadarıyla ya iki ya üç tane kullanmıştım. E, yine de paketi atacağım. Olmadı, orada da bırakırım çünkü bir daha bu hiçbir zaman lazım olmuyor. Etrafımda da artık doğum yapmamış <laughs> kimse kalmadı. O yüzden atarım, zaten tutulmasına da gerek yok. Orada belki başkalarının ihtiyacı olur diye. Sonra kendime şöyle bir çantam var. E, iç çamaşırlarım, çoraplarım, sonra emzirme sütyenim, bir tane şal olarak aldım. Ee, ne olur ne olmaz diye. Burada da gümüş kapak var. Onu da bunun setin içine koydum. Bu şekilde bu da var. Sonra ee, bakalım. Ha, bu arada burada normal pet de var. Çıkarken çünkü hasta petini falan kullanmıyorsunuz. Eğer akıntınız, kanamanız devam ediyorsa diye onu kullanıyorsunuz. Oh. Sonra bir de burada e, makyaj çantası var. Ama içinde sadece makyaj değil. E, ne var size onları da söyleyeyim. Makyaj için ben e, çok fazla yapmayacağım için sadece ruj, e, allık, rimel ve kaş kalemi aldım. Ha, bir tane de fondöten, B B krem aldım yani. Şeyin, şu Fit Me'nin fondöten diye geçiyor ama bildiğiniz B B krem yani. Onun dışında şöyle diş fırçası aldım. Sıfır aldım ki daha kolay olur. Bir tane diş macunu aldım. Tarak aldım. Ee, şöyle birkaç tane plastik, e, şey, lastik tokalardan aldım. Bir de şunu alacağım. Zaten giderken takarım. Büyük ihtimal hava çok sıcak çünkü. Bir tane de bunu aldım. Onun dışında ben lens kullandığım için şöyle lens kabımı aldım. Lens suyunu aldım. Bir de çantama atacağım şimdi. Bir el kremi aldım. El kremini kullanmam ama benim elimde egzama olduğu için eğer bir şey olursa diye o anda kullanabilirim diye bunu aldım. Sonra geceliklerim var. İki tane. Şöyle bir tanesi askılı. Ters tutuyorum. Şöyle askılı ve şuradan açılabiliyor. Gördüğünüz gibi emzirmek için. Şu. Bunu Penti'den almıştım ama Eymen zamanında almıştım. O yüzden bunların hiç linkleri yok. Bir tane de bu da Eymen zamanından. Şöyle yarım kollu. Onu da şuradaki düğmelerinden açılıyor. Şimdi hemen bunları katlarım. Onun dışında şurada kıyafetlerimiz var. Ben bir şort bir uzun hastaneden çıkarken giyerim diye iki tane de tişört aldım. Hangisini giyeceğimi <laughs> bilmediğim için. Eşime de orada gece yatarken giysin diye bir şort ve bir de şöyle en altta tişört var. Onu aldım.
Onun dışında başka bir şey. Şöyle kırmızı bandımı aldım. Takarım diye ilk zaman. Ee, onun dışında kulaklığımı aldım. Kameramı alacağım. Tripodumu alacağım. Şarj cihazlarının hepsini alacağım. Yani hem kameranın hem telefonun hem eşimin telefonunun, çünkü ayrı. Hepsini alacağım. Onun dışında da başka bir şey almayacağım. Giderken bir de terliğimi giyeceğim. Varsa sabahlığınızı alın. <laughs> Benim bir sabahlığım vardı. Hiçbir yerde bulamıyorum. O yüzden de mecbur. Ee, o olmadan işte şalı dediğim gibi bir şey olursa üstüme atarım diye hesapladım. Ee, aldıklarım bu kadar. Ben sancılarla <laughs> devam edem- edemeyeceğim ve hastaneye gitmem gerekiyor artık. Çünkü ne olduğunu görmemiz lazım. Ee, izlediğiniz için çok ama çok teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşürüz. Hoşça kalın, sağlıkla kalın.